Sevmek mi'Nedeni olmadan bağlanmak birine. Gözlerine baktığında erimektir içten içe. Ellerini tuttuğunda titremektir. Gerçek huzuru bulmaktır tüm benliğinle. Hatta sarılmamaktır utançtan. Çünkü utanmaktır sevmek aslında. Yıllar sonra sarılmayı, görüşmeye cesaret bulmaktır. Sevmek nedir aslen? Ölmek mi? Uğruna yaşamak mı onunla? Yoksa ayrılmak mı gerekince? Nedir insanı başkasına bağlayan? Güzelliği mi? Gülüşü mü? Saflığı mı? Sevmek nedir? Gözüne bakınca tüm dünyanın durması mı? Yoksa canı yanınca seninkinin de yanması mı? O olmayınca nefes alamamak mıdır sevmek? Cidden sevmek nedir? Mutlu eden şey midir? Yoksa içini derinden yakan mı sevgi? Bir kelebektir aslen. Kelebek gibi ateşi görünce gitmek, ateşe yaklaşınca kelebek gibi yanmak. Birini sevmek, yanacağını bile bile yanmaktır aslen. Kelebek misali, bilerek ateşe uçmak, bilerek yanmak.